Evet, merhabalar arkadaşlar. Bir takımda böyle oyuncu kelebek. Biri şeş, biri de gök. Bazı yerlerde de pal diye de geçiyor. Bu ikisi eş. Yavru yumurtaya da mayer. Hatta altlarında 3-4 günlük yavrular var. Alan arkadaş da yavrularını da verecek arkadaşım. Siyah olan, şeş olan erkek, diğeri dişi. Kuşlarda şöyle bir durum söz konusu. Kuşlar uçmuyor. Yani burada bulunduğumuz yerde kuşları arkadaşım uçurmuyor. Tarlanın içinde besliyor. Ondan dolayı yatak kalmış kuşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşımıza gönderebiliriz. Yavrular ile birlikte takım fiyatı 100 TL. Yine otobüste arkadaşım gönderim sağlayabilir. Ben telefon numarasını da yazacağım zaten. Şimdiden alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun.